Burada da sıcak yemeklerinizi görebiliyorsunuz. Yine çorbanız da burada. Maalesef burada işte arkadaşınız X okulunda bilmem ne de geleyim diyemiyorsunuz. Arkadaşınızın kartıyla girebilirsiniz. Kahve alacaksınız, latte alacaksınız. Bir pound'a bir yirmiye, bir ona, bir otuza, hatta ekspre-, espresso alacaksanız. Selamlar. Şimdi Stafford House'un aslında Cat'le birlikte olan muhteşem kantinine geldik. Burada her şeyin çok uygun olduğunu söylemem gerekiyor. Buraya kartla girebiliyorsunuz. Cambridge'in merkezinde dedik ama Cambridge'in merkezinde olsa bile kartınız olmadan giremiyorsunuz. Yani standart bir öğrenciyseniz maalesef burada işte arkadaşınız X okulunda bilmem ne de geleyim diyemiyorsunuz. Arkadaşınızın kartıyla girebilirsiniz. Bu da size bir, e, <laughs> tüyo olsun açıkçası. Şimdi kantine geleceğiz. Tabii ki İngilizlerin böyle birazcık dar gibi <laughs> gözüken tek başınıza yürüyebileceğiniz noktası var ama, e, asansörle de tabii ki çıkabiliyorsunuz. Buraya ilerledik. Lavabolar da burada. Yine aynı şekilde Cat, e, Üniversitesi'nin aslında böyle birazcık biraz daha sanatla alakalı eğitimlerini bu tarafta da görebiliyorsunuz. Ortak bir kantin olduğundan bahsetmiştik. Büyük bir nokta olacak. Aslında buradan girişi sağlamış oluyorsunuz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.